InDesign CS5 ile birlikte artık yeni bir layer paneline sahibiz. Yeni gelen layer paneli Illustrator layer paneline fazlasıyla benzerlik göstermekte. Dolayısıyla bu da bize kolay bir kullanım olanağı sağlamakta. Hızlıca bakacak olursak artık layer'larda layer içindeki tüm nesneleri görebiliyoruz. Buraya gelip var olan layer'ı otomatik olarak gizleyip tekrar açabiliriz gözlerini kullanarak veya içerisinde var olan şekilleri tek tek gizleyip açabiliriz. Örnek olarak circle, burada şekil duruyor. Seçili olduğu anda sağ tarafta mavi ikon, layer'ın rengi mavi olduğu için mavi kutucuk aktif oluyor. Buradan gizleyip açabiliyorum. Nesnelerin isimleri yazıyor. Bu bir daire olduğu için circle. Eğer kare çizmiş olsaydım bakın altında hemen bir kare var. Square diye geçiyor. Onun dışında eğer text ise bunlar, textlerin de kendi içerisindeki yazılar otomatik olarak beliriyor. Bakın enerji. Bu özelliği de Photoshop layer'larına benzerlik gösteriyor. Layer burası ama bunu belirtmek istiyorum. Bunun içindekilerin hepsi birer nesne. Nesneler ayrı olarak belirtiliyor. Tabii ki bu isimler değiştirilebiliyor. Üzerine çift tıkladığınız anda açılan panelden otomatik olarak adını değiştirebiliyorsunuz. Dilediğiniz ismi verebiliyorsunuz. Bunun dışında nesneler kilitlenebiliyor. Var olan nesnenin hemen üzerine gidip mesela bu enerji seçili haldeyken buraya tıkladığım anda kilitlendi. Bakın şu an hareket ettirilemez durumda. Hareket ettirmek istersem, yani kilidini çözmek istersem gelip buradan kilidini açabilirim. Veya nesne üzerindeki kilit ikonuna tıkladığım anda otomatik olarak kilidi açılır ve ben bunu rahatlıkla kullanabilirim. İstediğim yere sürükleyebilirim. Bunun dışında gruplu nesneler üzerinde mesela şurada örnek olarak bir gruplu nesnem var. Bakın burada grup içerisinde iki tane kare var. Şuraya basıp seçili hale getirip gösterebiliyorum. Şunu sileyim. Bakın burada bir kare daha var. Bu kareyi bu grubun içerisine dahil etmek istersem eskiden bunu seçecektim. Grubunu çözecektim. Daha sonra üçünü birden seçip tekrar grupladığım anda bu işlem tamamlanacaktı. Ama şimdi artık çok daha kolay. Bakın bu nesneyi alıp şuradan seçili haldeyken sürükleyip bunun içerisine bıraktığım anda, pardon, şöyle içerisine bıraktığım anda evet, gruplanmış durumda şu an. Grubu seçmek istersem tıkladığım anda artık grupla birlikte seçiliyor. Bakın buradan tıklarsam gruba dahil olduğunu buradan görebiliyorum. Evet, görüldüğü gibi Illustrator'ın Layers paneline gayet benzerlik gösteriyor. Dolayısıyla da artık çok daha kolay ve hızlı bir şekilde InDesign CS5 layer'larını kullanabiliriz.